Aşk ile. Şah Hatayi'nin sözleriyle bugünkü çerağımızı uyandıralım. Çok şükür minnet hüdaya, dost yüzünü gördük bugün. Kurtulduk kâr beladan, şad olduk da güldük bugün. Dost dostun kusuruna kalmaz, muhabbeti elden salmaz. Solmuş gülden koku gelmez, dost gülünü derdik bugün. Şah Hatay'ım, şaha düştüm, gam yükü menzile saçtım. Dost elinden dolu içtim, mest hayran olduk bugün. Erenler, Britanya Alevi Federasyonu'nun düzenlediği 13. festivalimiz nedeniyle bugün burada bulunan cümle canların gül cemalini aşk ile Şah Hatayi'nin bu sözleriyle size aşk niyazımı. Şimdi gönül sağ elimizi sol göğsümüze koyalım. Gönül Kabe'mize. İşmiş Allah Allah. Uyansın çerağımız Hak Muhammed Ali aşkına. Uyansın çerağımız Fatıma Ana, Zeynep Ana nezdinde Kerbela'dan bu yana dini, dili, ırkı, mezhebi, cinsiyeti nedeniyle katledilen tüm analarımızın ve kadınlarımızın aşkına. Uyansın çerağımız Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli aşkına. Uyansın çerağımız erenlerin, evliyaların, enbiyaların aşkına. Uyansın çerağımız Dersim'in serçeşmesi olan Düzgün Baba'nın aşkına. Geldiğiniz yolda, durduğunuz darda, çağırdığınız pirde, sığındığınız Hızır her daim sizlerle birlikte olsun. Verdiğiniz emekleriniz, lokmalarınız Bozatlı Hızır'ın dergahına yazılsın. Her hizmetiniz sur olsun, Sur Ali'nin ikrarı olsun. Verdiğiniz her lokma evlatlarınızın, sizlerin etrafınıza kalkan olsun. Kadanıza kalkan, belanıza bekçi olsun. Hak erenler birliğimizi bozmasın. Dileği duası benden, kabulü Şahlardan Ali'den, Bozatlı Hızır'dan, nefes ceddim Düzgün Baba 12 pir ocaklarından olsun. Nur-i Nebi, Kerem Ali, Gülbenk Hünkâr Hacı Bektaş Veli, gerçeğin derine hü, ya hak, ya hak, ya hak. Şimdi Dursun canımız semamızı çalacak. Semah dönmek isteyen canlarımızı meydana bekliyoruz. Aşk ile.
Bismillah Allah, hü Allah, hü eyvallah. Secde haktır Rabbim, seyran gahı zafer. Elde el hakka verdik, geldik hüdere.
Şah!
Kur'an marşına yürek çekildi, gaflet uykusundan uyana geldim. Dört kapı sancağı anda dikildi, Şamlarda durmuşam. Muhammed Ali'ye dost dost vermişem. Sana Muhammed'i anda görmüşem. İçi kana kana mestane geldim. İçi kana kana mestane geldim. 9, 12 imama çıkar, imama çıkar.
Aşk ile, aşk ile.
Muhammed dost Muhtar. Rehberim Ali'dir, sahip hünkâr. Bulundu şafiya divana geldim. Bulundu şafiya divana geldim. Şahı Merdan çekti, ülküler oldu suvari. Mazlumun canını etti, alim sadık hünkârı, alim sadık hünkârı. Bir Hacı Bektaş var idi, alemisi idi. Yürüdü cansız duvar, yürüdü cansız duvar. Bir büyük kanadı açtı, gel beri Tanrı'nın dostu. Bu idi özünün dostu, Hak'tan ayrı görme yari, Hak'tan ayrı bilme yari.
İşmiş Allah Allah. Semahlar saf ola, kusurlar af ola. Döndüğünüz çarkı pervazlar hak için ola, seyir için olmaya. Semamız kırklar sema olsun. Dost adlı Hızır dildeki dileğinizi, gönüldeki muradınızı versin. Yolunuzu yolsuza, pirsize, uğursuza uğratmasın. Haneniz şen olsun, gönlünüz şad olsun. Hak erenler yoldaşınız, koruyucunuz olsun. Duası benden, kabulü Hızır'dan, nefes ceddin düzgün baba 12 pir ocaklarından olsun. Nur Nebi, Kerem Ali, Gülben Hünkar, Hacı Bektaş Veli. Gerçeği hü, ya Hak, ya Hak, ya Hak. Bugün özellikle böyle güzel bir günde yanımızda olduğunuz için sana ve gerçekten de çalışan canımıza çok teşekkür ederiz. Çok mutluyum. Sizin de gördüğünüz gibi her yıl daha çok çoğalıyoruz. Amaçlarımız, umutlarımız, mücadelelerimiz değişiyor ama bir yan yana sırt sırta veriyoruz ve elimizden gelince böyle mücadelelerde yan yanayız. Gurur duyuyorum Britanya Alevi toplumu olarak, Britanya'da yaşayan tüm Alevi toplumu adına, tüm Alevi dostlarını böyle bir günde tüm canları bekliyoruz ama gerçekten de böyle bir günde yıllar sonra geldiğimiz bu topraklarda var olabilmek çok onurlu.
Çok güzeldir. Bizler de Alevi Kızılbaş inancına, ocaklarımızda elimizden gelince geleneğimizi, göreneğimizi, inancımızı yarınlara taşıyabilmek için, güzel gençlikleri yetiştirebilmek için mücadele ediyoruz. Hatasız kul olmaz, eksiğimiz olabilir ama gençlerimizi gördünüz. Bizden sonraki gelecek daha güzel olacak. Şah Hatay'ın da dediği gibi bizler, Şah Kerbela'da yalnız demiş ama bizler Türkiye'deki ve dünyanın dört bir yanındaki Alevileri yalnız bırakmayacağız. Birlikten güç doğacak.
Her sene olduğu gibi 13. Alevi Festivali'ne de yine çok büyük emekler verildi. Büyük coşkuyla ve birlik içerisinde kutlanacağını düşünüyorum. Bugün resepsiyon vardı ve sonra Park Festivali'nde herkesi bekliyoruz.
Güzel başlangıç için güzel bir resepsiyon oldu. Umarız bu da ayın 8'inde, 8 Haziran'daki festivale yansır. Tüm Alevi camiasına hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Ne söylemek istersiniz?
Ben ilk defa böyle bir festival işte kokteyline geliyorum ama güzel bir festival. Mustafa Bey'in dediği gibi esas park festivalimiz daha iyi geçer ve insanlar gelir, sesimizi duyururlar.
Ali Gül Özbek beyefendi kendisi Haringey Belediye Başkan Vekili, değil mi?
İdi.
İdi. Şimdi Haringey Belediye Başkanlığından bu yana kaç tane festivale katıldınız? Totalde saydınız mı?
İngiltere'de olan bütün festivallere katıldım. Alevi festivallerinin hepsine katıldım. Evet, hepsine. Resmi boyutta ve gayri resmi olarak katıldım. Yapılan çalışmaları gittikçe daha iyiye doğru gidiyor. Toplumun örgütlülüğü artıyor. Yöre derneklerinin katılımı artıyor. Herkesin emeğine teşekkür ederim.
Şimdi bu resepsiyona baktığımız zaman birçok yabancı isim görüyoruz. Milletvekilleri, belediye başkanları, birçok isim görüyoruz. Bunun için
Bu örgütlülüğün bir ürünüdür işte. Örgütlü çalışmanın ürünü budur.
Örgütlü çalışmanın ürünü. Teşekkür ediyorum. Evet, Advantage Solicitors'dan Sevim Hanım da burada. Sevim Hanım, valla size sürekli client gönderiyorum. Bilmiyorum geliyorlar mı? Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gönderiyorsunuz. Sağ olun. Biz de elimizden gelen desteği kendilerine vermeye çalışıyoruz. Gerçekten sağ olun. Ama burada tabii size de çok teşekkür ederiz. Türkiye Komitesi'ne verdiğiniz destek dolayısıyla gerçekten iyi işler başarıyorsunuz. Tebrik ederim. Biz de Advantage Avukatlık olarak yaklaşık 30 kişilik bir ekibimizle elimizden geldiğince insanlarımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Başta kaza davaları biliyorsunuz bizim uzmanlık alanımız. Kişisel yaralanmalar, aile hukuku, göçmenlik hukuku, boşanma davaları zaten var.
Resepsiyon nasıl gidiyor? Ne söylemek istersiniz?
Resepsiyon gayet güzel. Herkese çok teşekkür ederiz. Emeği geçen bütün cemevi yönetimine. Gerçekten güzel bir topluluğu buraya toplamışlar. Emeklerine, ellerine sağlık diyorum. Aşk ile diyorum hepsine.
13.sü düzenlenen Alevi Festivali ile ilgili startlar verildi. Şu an resepsiyondayız.
Evet.
Siz neler söylemek istersiniz? Her sene çok coşkulu geçiyor gerçekten.
Evet.
Bu sene de büyük bir coşku bekliyorum ben kendi adıma. Siz neler söylemek istersiniz?
Ya dediğiniz gibi bu yıl 13.sü. Hem Toplumun sahiplenmesi, burada gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir karabalık var. Halkın sahiplenmesi çok önemli. Bizi gururlandırıyor. Bir de iyi bir şey yaptığımız zaman proje olarak gerçekten insanlar hem sahipleniyorlar hem de bunu büyütüyorlar. Bir de Alevi Festivali artık Alevi toplumu anlamında bir sahiplenmeyi, bir kimliğin ortaya çıkışı, bu kimliğin vücut bulması bu hale dönüştü. Toplumun gelip burada kucaklaşması, yan yana gelmesi, halaylarla, türküleriyle o yılın önemine atfettiğimiz bir ortamla ilerliyor. Çünkü gün geldi biz Filistin'deki savaştan dolayı barışa adadık. Gün geldi mücadeleye adadık. Bu yıl olduğu gibi bu yılda hem Suriye'de yaşanan Alevilere karşı yapılan katliamlara karşı inadına aşkla yürüyoruz temasıyla, yani pes etmeden, mücadeleyi büyüterek, sahiplenerek büyütüyoruz manasıyla bu yılda festivalimizi aşk ile yürüyoruz temasıyla yaptık. Bu anlamda bu kadar sıkıntı yaşamamıza rağmen Alevi toplumu olarak dünyada, ama yine biz yan yana gelip örgütlü durup mücadele ederek buna karşı durup bir cümle söylememiz gerekiyor. Bu nedenle festival çok önemli. Hani Alevi kimliği açısından, Alevilerin kendini ifade etmesi anlamında, görünür olması anlamında bu festival çok önemli. Sadece türkü söyleyip, halay çekip değil, biz orada semahlarımızla, inancımızla, türkülerimizle, yani biz orada Pir Sultan'la var olacağız direnciyle, biz orada Hacı Bektaş'ın bilgeliğiyle, ulularımızın, önderlerimizin yol göstericisiyle, cümleleriyle orada var olacağız. Hani geçmişten aldığımız bu mirası ileriye, geleceğe gençlerle beraber taşımanın mücadelesini vereceğiz. O anlamda festival gerçekten çok önemli ve çok değerli. Dediğim gibi insanların, halkımızın da bunu sahiplenmesi ve bugün burada olduğu gibi bu açılış resepsiyonumuzda bile bu karabalıkla burada olup yanımızda olması bize güç veriyor. Bir de sadece resepsiyonla olmuyor. O resepsiyonun başlangıcı. İşte ayın 5'inde cemimiz olacak. Yine bütün toplumumuzla cem olacağız. Ondan sonra Cuma günü 6'sında da bir panelimiz olacak. Hem Suriye'deki katliamı hem Alevilerin örgütlenmesini ve bundan sonraki yol haritalarını anlatan bir panelimiz, bilgilendirmemiz olacak. Sonrasında da 8'inde her zaman federasyon alanında halkımızla cem olacağız. Birlikte türkülerimizi, halaylarımızla, direnmemizle söyleyeceğimiz cümlelerimizi o alanda herkesle paylaşacağız.
Eminim ki şimdiden herkes o günü ayırmıştır.
Kesinlikle.
İşimiz var o gün. O gün işimiz var. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah, ben de size çok teşekkür ediyorum. Siz de devamlı hep yanımızda oldunuz. Emeğinize sağlık. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sevgi Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz festivalimize.
Hoş bulduk. Feryal Clark çok güzel bir konuşma yaptı. Dedi ki bu tarz festivaller kolay hazırlanmıyor. Saatler, günler, bir sürü iş gücü gerekiyor. İnsan gücü gerekiyor. Siz ne söylemek istersiniz?
Şimdi biz de yönetim olarak tabii ki federasyonla birlikte bu için özel bir komisyon kuruldu ve komisyondaki arkadaşlar yaklaşık seçime başladığımızdan birkaç ay sonra başladılar toplantılara ve uzun soluklu bir çalışma oldu. Dolayısıyla saatlerce toplantılar alındı, saatlerce programlar yapıldı, ekonomik altyapısı hazırlandı ve gündem hazırlandı. Bu seneki gündemimiz çok biliyorsunuz yakıcı bir gündem. Suriye'deki Alevi katliamını özellikle deşifre etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla amacımız gerçekten bir festival yapıp halay çekmek değil, başkanımızın da ifade ettiği gibi burada dayanışmayı göstermek için bir araya gidiyoruz ama burada politik altyapıları çok yüksek. Bu yüzden katkı sunan bütün canlara sizin huzurunuzda ben de teşekkür ediyorum. Hepimiz aynı komisyonlarda değiliz. Herkes değişik şekilde verimlilik veriyor. Bu komisyonda yer alan bütün canlara sizin huzurunuzda ben de teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyoruz.
Kolay gelsin herkese.
Erenler, Gül Cemal.
Bir şafak, bir akşamdan bir akşama merhaba demeden daha bu gitmeler gitmek değil. Ey salkım söğüt, bu benimki sevda değil. Eğil yağmur, rüzgar eğil, bu benimki sevda değil. Ey salkım söğüt eğil, bu benimki sevda değil. Eğil yağmur, rüzgar eğil, bu benimki sevda değil.
Başkanımla kapanışı yapalım. Çok özür diliyoruz. Çok güzel bir katılım var. Gerçekten hani İngilizce'de diversity denilen o kelimeyi bütünleyen bir durum söz konusu. Bu kadar insana nasıl ulaştınız? Bu kadar insana kendinizi nasıl sevdirdiniz? Biz Alevileri nasıl anlattınız? Nasıl ikna ettiniz, buraya getirdiniz? Az önce Enfield Belediye Başkanı göreve yeni gelmiş, aşk ile deyip elini yüreğinin üzerine koydu. Nasıl bir çalışma gerekiyor? Buradan genç kardeşlerimiz, bu akşamın sunumunu genç kardeşlerimiz yaptı. İnanın siz heyecanlandım dediniz. Ben çok duygulandım.
Aynen ben de duyguları yaşıyorum. Ya Fatma Hanım, şimdi bizim atalarımız Aleviler yüzyıllardır, bin yıllardır kendilerini korumak ve yolunu sürdürebilmek için hep sırrı faş etmeyelim demişler. Yani gizli yolu götürmüşler. Ama geldiğimiz dünyada artık küçük bir köye gönen bütün evrenin Kendimizi var etmesek, kendimizi anlatmasak, dostlarımızla beraber hareket edemesek var olmamızın imkanı yok. Onun için artık Alevi kurumları, Aleviler kendilerini bulundukları her alanda anlatmalıdır. Bu her Alevi kurumunun olduğu gibi her Alevi bireyinin de bir görevidir. Aleviliğin insani boyutunu, Aleviliğin hümanist tarafını, Aleviliğin o kucaklayıcı tarafını insanlar atlayıcı. Çünkü bu bir insanlık mirası. Bu güzel mirasla bütün insanlar faydalanmalı. Tıpkı diğer inançlarda, felsefelerde, yollarda faydalandığımız gibi bütün dünya da bundan yararlanmalı. Tabii ki büyük bir emek istiyor. Alevi kurumları olarak, İngiltere Cemevi olarak, federasyon olarak uzun bir zamandır, yaklaşık 5-6 aydır biz bunun hazırlıklarını yavaş yavaş gizli gizli devam ettiriyoruz. Arkadaşlarımız bir görev bölümü yapmışlar. Sanatçılara ulaşmaya çalışmak, onların sorunlarını halletmek, efendime söyleyeyim, buradaki bu canlara buraya ulaşmak, işte burayı organize etmek böyle 1-2 günde, 3-5 günde yapılacak bir şey değildir. Bugün gördüğünüz, sizin de söylediğiniz gibi diversity dediğimiz o çok kültürlü bir araya getirmek. Bugün Multifaith'in başkanı olan Müslüman bir kadın, Bibi, ki bu bölgede çok da sevilir, bizimle de arası çok iyidir. Bugün burada. Neden bugün burada? Çünkü kaç yıldır biz düzenli olarak bu grupların içinde oluyoruz, bunlarla temas ediyoruz, kendimizi anlatmaya çalışıyoruz, onları çağırıyoruz. Bu ister istemez bir iletişim. Her şey iletişimle başlıyor. Her şey kendini anlatmakla başlıyor. O açıdan bu çok fazla emek veren arkadaşlarımız var. Burada tek tek saymak imkansız. Ben gerçekten onların emeğine sonsuz sonsuz teşekkür ederim ama
Merhabalar efendim, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 13.sü düzenlenecek olan Alevi Festivali'nin startını verdik. Wood Green'de bulunan Cemevi'ndeyiz. Aşk ile yürüyoruz sloganı ile bir yolculuk ediyoruz. Bu sene de yine efendim biliyorsunuz her sene Alevi Federasyonu yerleşkesinde festival kutlama ile taçlandırılıyor. Bugünkü resepsiyonda birçok konuk var, birçok katılımcı var. Tek tek tanışacağız, mikrofonu uzatacağız efendim. Cemevi Başkanımız İbrahim Bey'e hemen şöyle bir selam verelim. 13.sü düzenlenen festivalde yine beraberiz. Bugün start verildi, resepsiyondayız. Siz neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Her zaman olduğu gibi, siz de dediğiniz gibi her zaman beraberiz. Evet, 13 yıldır düzenli olarak Britanya'da Alevi kurumlarının düzenlediği, birlikteliği sağlayan, toplumumuzla birleşmeyi sağlayan, kültürümüzü yaşatan, güzel günler geçirmemize ve heyecanlar geçirmemize sebep olan 13. Britanya Alevi Festivali'nin ilk açılış resepsiyonundayız şu anda. Büyük bir heyecan var. Hazırlıklarımız hemen hemen tamamdır. Her şey hemen hazırdır. Bugün de startı verdik resepsiyonda. Bu festivaldeki asıl amacımız, demin de söylemeye çalıştığımız, Kendi kültürümüzü köklerimizden kopmadan, sonuçta biz kendi köklerimizden ayrıldık, başka diyarlarda yeni yurtlar edindik ama biz yapan o güzel kültürümüzü, sanatımızı, edebiyatımızı, ahlakımızı, edebimizi de burada yaşatmak, hem de kendimizin kaybolmamasını sağlamak için bu festivaller düzenleniyor. Onun için gerçekten bu her yılda Britanya Alevi Festivali üstüne koyarak, büyüyerek, büyük kitlelerle buluşarak gidiyor. Artık bütün dünyada Alevi Festivali'nin, Britanya'daki Alevi Festivali'nin zamanı merak edilir oldu. İnsanlar kendi tatillerini, kendi zamanlarını buna göre ayarlar oldu. Bu bize mutluluk veriyor. Pek çok canımız kaç gündür hazırlanıyor buna, aylardır hazırlanıyor. Burada emek veren herkese de çok teşekkür ederim.
Biz de İbrahim Başkan'a teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Biliyorsunuz belediye başkanları değişti. Haringey Belediye Başkanı Ahmet'le tanışalım. Hello, how are you?
Hello, hi. Very nice to meet you. Thank you very much.
Nice to meet you too. What would you like to say about today's reception?
This reception is absolutely amazing. Now, for those who know me, I'm a born and raised Haringey person. I live in Wood Green my whole life. And I have to say, this institution has been a pinnacle. It's been an amazing institution. And I have to give all thanks to the organizers, to the volunteers for making this day happen. The Alevi community is a great part of the Haringey community. And I'm so glad you have this center to keep a slice of your culture and your religion here alive in Haringey. Haringey is open to all. And I do hope the Alevi community feel happy and safe here. And I look forward to coming to these events at any time. Thank you very much for inviting me.
Thank you very much. Enfield Belediye Başkanı Margaret Crear yanımızda. Hello madam, how are you?
I am fine, thank you so much. Oh, thank you for inviting me to your wonderful festival.
I just wanted to introduce myself. From now on, we're gonna be everywhere. You're gonna see me. So you're gonna see me here and in the festival as well. What would you like to say about today's event?
Oh, it's just such a wonderful event to be at. I mean, I have been before, but today, in my position as the mayor, I've felt so honoured to be able to be here and to be invited and to say such wonderful things about the community and what things are happening. So I know the community centre has been here a long time and the Alevi community has really got a strong presence. So to be able to speak and participate and to listen to some of the speakers, yeah, it's been wonderful. Really wonderful.
You've got too many Turkish and Kurdish speakers in your borough, so you're going to have to learn some words.
They are teaching me. Yeah, our leader of the council, not at the moment.
What did you learn?
They're supposed to be, and they've been interpreting so that I can understand what's been going on. So
When you're going to visit Alevis, you're going to say Aşk ile. You're going to put your head Aşk ile.
Aşk ile, Aşk ile. Lovely to meet you. Aşk ile.
Thank you very much.
Oh, my pleasure.
Thank you.
Wonderful. Thank you so much.
Thank you. Burada çok güzel bir masa var. Selam verelim yönetmenim. Hello.
Madam, how are you?
I'm very well, thank you. I'm very happy to be here.
Are you enjoying yourself?
Very much. We've been warmly welcomed.
Would you like to introduce yourself to us, please?
My name's Sue, and I'm with the Haringey Multi-Faith Forum, which includes Muslims of all varieties, Christians, Jews, and we work together on practical neighbourhood problems. We work with the police, the NHS, with the councils on things that matter to people's lives. We are not an interfaith forum, but a multi-faith forum. All the faiths working together on what they have in common. As Bibi said earlier, we're all human beings.
Oh, thank you very much. That's lovely. Would you like to introduce yourself, sir?
Hello, my name is Imam Qazi Abdul Qadir, and I am the head Imam for the London Islamic Cultural Society, more commonly known as Whiteman Road Mosque, which is just round the corner from this beautiful establishment here. We've been welcomed here today for this wonderful celebration, and we are so honoured and privileged to be here. It's a coming of different communities, different faiths, all diverse, multi-generational, and we're all here enjoying ourselves, listening to wonderful words of our MPs and councillors and faith leaders, and enjoying some food together as well at the same time. So it's wonderful, and we are so pleased and blessed to be here today. Thank you.
Thank you. Hi, madam. Would you like to introduce yourself to us?
So my name is Bibi Khan. I'm the president of a mosque not very far from here, but I'm also the chair of the Haringey Multi-Faith Forum. And that's a forum where we come together, all religions come together. There's no judgment about who we are. Today I'm really happy to be able to share some of the cultures, because with each of us comes a culture and different practices, but we value them. And you know, in this world, it's so troubled at the moment for every community. So it's really important that we value each other and that we connect with each other as well. And I am really happy to be part of this group as well. Thank you.
Very much.
Thank you so much. Thank you.
Şimdi Müslüm Bey, hemen sizi alabilir miyim lütfen?